Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda WordPress'e nofollow link nasıl verilir bundan bahsedeceğim. Videonun devamında da farklı bölgeler için footer, sidebar, işte widget alanları içinde ve yazı içi alanında nasıl nofollow link verebiliriz bundan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. İlk olarak WordPress'te bir yönetici hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Ardından özelleştir bölümüne giriş yapacağız. Hemen bir admin paneline giriş yapalım. Daha sonra devam ederiz. Buradan menülere geliyorum. Sonra sitemi yeni sekmede bir açıyorum. Evet. Burada ben burada hakkımda ve iletişim bağlantılarını nofollow yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Hemen geliyorum. Buradan menümü seçiyorum. Seçtikten sonra burada benim 3 tane elementim çıkıyor. Ben bahsetmiş olduğum gibi hakkımda ve iletişim sayfalarını no index şey nofollow yapacağım. Şimdi nasıl yapabilirim? Buradan öncelikle bağlantı ilişkisine girmem lazım. Bunu normalde default olarak göremezsiniz. Peki bunun için ne yapmam gerekiyor? Ekran tercihleri bölümünden bağlantı ilişkisi XFN bölümünü aktif ediyorum. Daha sonrasında şurada böyle bir bölüm açılıyor. İlk olarak sizin de görebilmeniz adına bir öğeyi denetle yapayım ve size göstereyim buradan. İnceliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir nofollow gözükmüyor. Şimdi tekrardan devam edelim. Buradan nofollow yazıyorum ve daha sonrasında buradaki iletişim sayfasında nofollow yapıyorum. Ardından kaydet diyorum. Şu an için başka yapmam gereken herhangi bir şey yok. Şimdi bir sayfayı yenileyelim ve tekrardan bakalım. İncele diyorum tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi nofollow kodu buraya gelmiş oldu. Bu kodları neden nofollow yapıyoruz? Bunu da zaten site içeriğimde yazdığım SEO makalelerinde anlatıyorum. Okumak isterseniz kategorileri gezebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu ben footer alanında veya sidebar alanında nasıl yapabilirim? Bunlardan da bahsedeyim size. Burada tekrardan devam ediyorum. Bileşenlere geliyorum. Benim bileşenlerim, footer bileşenlerim burada yer alıyor. Bu temadan temaya değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Burada benim bazı bağlantılarım var. Şimdi kullandığınız SEO eklentisinin ne olduğu ile de ilgili bu. Bazı SEO eklentilerinde bu özellik olmayabilir. Ama Rank Math'ta bu özellik bulunuyor. Öncelikle bağlantıya tıklıyorum. Kalemi seçiyorum. Ayarlara basıyorum. Buradan rel nofollow var. Bunu işaretlersem eğer benim bu bağlantım nofollow olacaktır. Bunu yapabilmenin diğer bir yolu da şu. Burada metin bölümü var. Burada görmüş olduğunuz gibi bir HTML kodu var. Burada bir boşluk atadıktan sonra rel iki nokta üst üste tırnak nofollow tırnağı kapat şeklinde yaparsanız da aynı şekilde yine nofollow vermiş olabilirsiniz. Aynı zamanda ben burada bir nofollow link verme kodu yazdım. Google'dan yazarak da yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan kodun detaylarını inceleyebilirsiniz. İsterseniz nofollow kodu burada, dofollow kodu da burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular olursa yine mailden iletişime geçebilirsiniz benimle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.